Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, bugün arkadaşım Yusuf'la beraber ee, video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Maça başlayacağız. Şöyle hesaplarımızı göstereyim. Başla kanka. Arkadaşlar ilk defa arkadaşıma video çekiyorum. Onun kanalına bir tane çekmiştik. Ama benim sesim çok çıkmamıştı. Ben size söyledim. Yani sesim çok gel gelmediği için yani başla, başlıkta da açıkladı arkadaşlar sesimin çok gelmediğini. Yani öyle. Gecenin dokuz kaç saat onu değil mi? on arkadaşlar. Yarın okul var. Bas lan geri. Kanka ölüyorum. Adam be. Kanka. Hayır.
Abi daha kaçınala attan oradan bak. Bak bir korku.
Ayaz git Ayaz. Kimse sana bir şey yapamaz, ben buradayım. Cücük kuzenim. Git buradan. Git buradan.
Abi ya.
Git buradan. <laughs> Cücük kuzen. Onu bırak. Onu bırak.
Bunlar.
Onu al. Kafana tak. Bekle takayım.
Aa bu ne? Ne bu ne?
Hayır, onlar bir şey değil.
Ana, ana ne?
Onları bırak. Ne kadar da söz dinliyor ya. Aferin sana. <laughs> Aldın mı? Uy abi.
Mira.
Bas lan.
Miraç'ı gör.
Ölüyorum. Ölüyorum. Git ölüyorum. Yürü git. Search git. Gel lan gel. Birebir gel. Gel.
Miraç. Miraç'ı gördün mü?
Aldık.
Ne?
Siracı görmedim, git. Videodayım.
Miraç.
Gel kanka gel.
Neredesin?
Oğlum gidin lan. Gel Edgar. Bir tane koyarım ölürsün. Adam.
Miraç.
Minus Manil maçı.
Miraç.
Oh be, kırıldı. Dynamike Song Tutorial. Oy bunlar takım mı? Ay Spike ö, al, Alman yok mu kanka? Hadi Spike. Sana güveniyoruz. Sendeyiz kanka. Sendeyiz. Aa. Ya ne yaptın kanka? Abo gel. Gel babana. Gel. An. Keşke arkadaşımı bekleseydim ya. Şu anda çok pişmanım. Neyse gönder. O da iyidir kanka. Öyle bakma bana. Öyle bakma. Mike sekiz yüz. İyi yanından düşün. İyi yanından düşün. Sen de mi lan? Sen ne kadar? Oy Mike sekiz. Abini sen de oğlum sen de. Sen de. Oğlum sen de mi? Kan savaş topu açıyorum gel. Savaş. Dynamike Edgar. Ya kanka bak. Hayır no. Edgar. Edgar Edgar he. Oğlum bak oraya gelmeyeyim kanka. Evin yakın zaten bak kanka. Oraya gelirsem. Heh hele şükür. O da iyidir suçlu. Evini biliyorum arkadaşlar. Şu anda evine baskın yapabilir miyim acaba? Neyse bas. Başka gün basarız. Bu Yusuf hangi ara yapmış okula ya? Yusuf G P. Şeli selamun aleyküm, hayırlı işler. Ha, içeri sokturmadım. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Yusuf aldın onu. Yusuf oğlum Yusuf ne yap? Lan oğlum Briko ne yapıyor? Aldın onu abim. Ben basarım bekleyin. Oo. Sen git öbürsü dünyaya. Bim bam bam. Yürü Yusuf. Yürü.
Dört saat uçağa bir milyar fazla burada.
Gönder onu ya.
Ama oradan çık, ışığı kapat. Işığı kapat, çık oradan çık, ışığı kapat gel.
Yaz onu kanka. Aç aç ultini.
Sen bırak onu, o iyi beni. Işığı kapat gel oğlum.
Bim bam bam. Ya oğlum sen has.
Tamam mı anneciğim? Tamam mı? Kızarım.
Aldık.
Çok kızarım, çok da sinirlenirim ayrıca. Tamam mı?
Ya. Yapamadım. Oğlum ölmedi mi? Bibi miydi lan o? At o ultini. Öldü. At. Gönderdik öbürsü dünyaya. Bu da gol. Hadi bakalım. Ulti de olsun, şunlara bir gireyim ya. Aa Yusuf. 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 Adana Demirspor. Gelin lan. Gel lan. Yusuf geldim kanka. Gol be. Bitti be. Hadi bakalım. Bum pam pa cino cino.
Yes, yes.
Videodayım. B S çekiyorum Yusuf'la. Gidin lan buradan. Ha Yusuf. B.
Yusuf abi sen çok güzel bir insansın.
Ya ne diyor?
Ne? Ya abi yapıyor.
Hoppa oyun oynuyorum. Sen al şunu götür.
Gel kavga edelim. Oğlum çocuğa kavga edelim diyorsun.
Oğlum siz çok iyi bir insansınız.
Biraz koş.
Bitti. At, al yaz onu.
Biraz koş. Sen benim babanın.
Gol. Seç buradan gidin. Buradan gidin. Video çekiyorum. Gidin.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Ben gidiyorum lan.
Video çekiyorum gidin. İbrahim abi. İbrahim abi. Göstereyim. Abi. Abi selamünaleyküm. <laughs> Ya oğlum şu kapıyı her zaman size demişim. Şu kapıyı kapatın. Sizi severim. Onlar beni seviyor. Bibi abimiz hadi atarsın. Bibi abimiz o golü yaz. Bibi uy. Filmiyem imsa. O top benim. Icardi gidiyor. Icardi. Icardi gol.
Baba.
Bitti. Bitti. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya, ya çıksana ya.
Git lan buradan. Ya tam burada kalın ya.
Ben
Siraç selam iletir.
Maşallah sana. He, buradan kapıya bakıyorsun. Sen annene söyle. Bak benim var ya, ben de oynuyorum. Bak ya baba. İngilizce. Şeylerin varmış.
Wow, bu ne? Chat ne diyorsun? Chat ne diyorsun? Bunlar bir tık sıkıntı. Her an bizi o o adam sıkıntı. Oğlum kapatın şu sesi ya. Dün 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 dün. Gel babana. Dün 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 dün. Ya Frank olmasa ben bunu alırım. Yeme. Ya oğlum Frank ya. Ne yapıyorsun oğlum? Al. Double. Hayır, tek attı, olamaz. Yedin onu. Pi tövbe. Ya Frank. Oğlum ne yapıyorsun? Ya oğlum oynamayı bilmiyorsunuz ya. Ya Frank. Ne yapıyorsun dayı? Ef. Knockout. Knockout girelim ya. otuz bir. Her zaman olurlu. Bu mu?